İyi akşamlar diliyorum öncelikle. Programı e, yapan, e, katılan herkese selamlarımı sunuyorum. Şimdi İran'da gerçekleşen bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, devriminden sonra özellikle e, İslam dünyası başta olmak üzere e, İslam araştırmalarında bir konu gündeme geldi. Velâyet-i fakih meselesi. Bu konuşmamda e, sürenin el verdiği ölçüde e, bu hususu değerlendirmeye çalışacağım. Velâyet-i fakih meselesi arkadaşlar öncelikle İslam'da yönetim meselesiyle ilgili. Ee, bu husus direkt yani referans olan, dinin referansı olan Kur'an-ı Kerim'de Allah'a e, verilmiştir. Yani kendi kurucu metni tarafından e, o kurucu metnin sahibi Allah'a verilmiştir. Ve e, Allah'ın kendi e, yetkisi olduğu için kendi yetkisine başka e, vekiller tayin edebilmiştir. Bu hususta e, peygamberler e, başta olmak üzere ve peygamberden sonra da e, bu yönetimin devredildiğini görüyoruz. İran asıllı Hamid Dabashi, Kolombiya Üniversitesi e, Üniversitesi'nde Türkçe'ye çevrilen doktora tezi İslam'da Otorite arkadaşlar. Peygamberden sonraki bu otoritenin üç e, evre, daha doğrusu üç kavram, üç topluluk üzerinde incelenebileceğini öne sürer. Bunlar ehli sünnet ekolü, haricilik ve Şiilik. Tabii konumuz itibariyle ve vakitte el e, vermeyeceğinden ehli sünnet ve hariciliği dışarıda bırakarak direkt e, velâyet-i fakihle olan ilişkisi münasebetiyle e, sizlere Şiilik ve velâyet-i fakih üzerinden e, sunumumu yapmaya çalışacağım. Şimdi burada arkadaşlar Şiilik e, malum olduğu üzere peygamberin akabinde e, yönetimin, otoritenin masum insanda devam ettiğini ileri sürer. E, baş, ilk imam, e, İmam Ali olmak üzere on ikinci imama kadar İmam Mehdi olarak e, bilinen on ikinci imama kadar bu böyle devam etmiştir. Yönetimin İmam Mehdi'den sonra, yani masumun artık ortada olmadığı, e, insanlarla görüşmediği, önce gaybeti sugra yani küçük gaybet, daha sonra da gaybeti kübra, büyük gaybet ki halen Şiiler tarafından günümüze kadar sürdüğü e, ve e, zuhuru gerçekleştiğinde dünyanın tekrar adaletle yönetileceği inancı ehli sünnetten e, de vardır ama daha farklıdır.
E, bu gaybet dönemindeki yönetim meselesi ilgilidir aslında velâyet-i fakih. Her ne kadar e, imamlar gönderdiği, gönderdikleri İslam topraklarının büyümesiyle o topraklara gönderdikleri vekillere e, bazı yetkiler vermişlerse de e, özellikle İmam e, Mehdi'nin büyük gaybeti öncesinde e, şu sözü meseleyi gündeme getirmiştir. Şöyle söylediği kaynaklarda yer alır, yer alır. E, zamanın olayları karşısındaki meseleleri e, bizim hadislerimizi rivayet olan rivayet edenlere götürün. Burada arkadaşlar işte gündeme gelen e, husus da bu hadis ravileri daha sonra fakih olarak e, karşımıza çıkacak kişilerin e, Allah'ın, nebilerin ve Şii düşünceye göre imamın sahip olduğu bu velayetin e, ne kadarına sahip oldukları. Aslında velâyet-i fakih dediğimiz şey de arkadaşlar bu iki kavramın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Velayet ve fakih. O zaman bu kavramlara çok kısa birer tanım getirelim. Velayet arkadaşlar e, kısaca tanımlayacak olursak hukuki yetki anlamına gelir. Teşrii anlamda. Yani bir ikiye ayrılır. Tekvini ve teşrii diye. E, Tekvini daha çok yaratılış kanunlarıyla ilgili e, söz konusu edilmektedir. Teşrii yani hukuki, beşerin yaşamıyla ilgili e, konularda da e, teşrii velayet söz konusudur. Burada e, tartışma velayet-i fakihin e, tabii ki tekvini velayete sahip olup olmamasıyla ilgili değildir. Teşrii velayete sahip olup olmamasıyla ilgilidir. Yani hukuki bir e, çerçeve, çerçeve içerisinde değerlendirilmiştir. O halde fakih kimdir? Fakih de arkadaşlar velayet-i fakih denildiğinde alim kastedilmiyor. Cami-ü şerait diye kaynaklarda karşımıza çıkan yani müçtehit, istinbat ve istidlal yani delil çıkarma ve delillendirme hususunda İslami referansları kullanabilen, bunlardan delil tahric etme yeteneği, delil çıkarma yeteneğine sahip olan kişidir. Sadece bizim bildiğimiz anlamda daha çok e, fıkıh bilen değildir. Yani fıkıh derken burada işte abdest, namaz, işte, e, risalelerde karşımıza çıkan Şafii ilmihali, efendime söyleyeyim ya da bir müçtehidin, e, Caferi bir müçtehidin yazmış olduğu tevzihül mesail veyahut da günlük hayat pratiklerine yönelik değildir. Cami-ü şeraitten kasıt tefsir, fıkıh, usulden siyasete kadar tüm e, bu bilimlerde arkadaşlar hepsinde en yetkin olan e, kişi kastedilmektedir. Ve e, İmam Mehdi'nin iki yüz altmış ve üç yüz yirmi dokuz ve üç yüz yirmi dokuz yılında yılları arasındaki Gaybet-i Sugra'dan sonra, dolayısıyla üç yüz yirmi dokuzdan sonra ne başlamış diyor? Gaybet-i Kübra. Ee, İmami ekolde, yani Caferi e, Şiiliğinde e, fakihlerin bu velayete ne kadar sahip oldukları, nasıl sahip oldukları hususu gündeme gelmiştir arkadaşlar. Peki bu velâyet-i fakih e, dendiğinde İmami yani Caferi e, Şiilikte neler anlaşılmıştır ulema arasında? Bunu e, gündeme nasıl almışlardır, nasıl değerlendirmişlerdir? Öncelikle şunu bilmemiz gerekir ki e, bildiğimizin genellikle işte İran İslam devriminden sonra yetmiş dokuzdaki bin dokuz yüz yetmiş dokuzda meydana, devrim, meydana gelen devrimden sonra genellikle e, kanaat şudur: velâyet-i fakih tek bir kişide e, toplanır. Bu Şii müçtehit tarafından e, diğer e, tüm müçtehitler ve halk üzerinde e, teşrii e, hukuku sabittir. Yani norm, sıradan bir, bir araştırmayan, okumayan bir insana e, sorduğunuzda ilk duyacağınız şey budur ve e, buna mukabil bu görüşü kabul etmeyenler olduğunu söylediğinizde e, çeşitli şekilde kendi tezini delillendirmeye, güçlendirmeye çalışacağı e, görülmekte. Oysa arkadaşlar bu mesele Şii fukaha yani fakihler arasında e, tartışılmıştır. Bu yetkilerin ne, ne olduğu, neler olabileceği e, tespit ed- edilebilir mi bu yetkilerin gerçekten masum tarafından fakihe tevdi edildiği, verildiği, e, edildiyse bunların çerçevesinin ne olduğu. Bunlar hepsi tartışmalı içtihat e, dediğimiz konulara girmektedir arkadaşlar. Peki neler ileri sürülmüştür? Evvela şunu bilmemiz gerekiyor. Velâyet-i fakihi e, teşrii anlamda hiçbir şekilde fakihe e, devredilmediğini e, söyleyen bir grup var. Yani fakih sadece ifta yetkisiyle e, sorumludur. Diğer hiçbir şeye karışmak zorunda değildir. Hatta bunun ötesine karışmamalıdır. Dolayısıyla ne devlet kurma ne de yani İslami bir devlet Yani İmam Hümeyni'nin öne sürdüğü şekilde kurma zorunluluğu bırakın, bunu yapmaya kalkışması bile masumun yetki alanına girdiği için günah addedilir. Bu bir teori tabii ki. İkinci bir teori, bu velâyet-i fakih teorisi için şöyle dile getirilmiştir. Başlıca bunun temsilcileri günümüzde Ayetullah Sistani Irak'ta, Ayetullah Hoi onun öncesinde büyük, gerçekten ikisi de büyük fakihlerdir. Yani günümüz Şia dünyası için mesela Hoi'nin, Ayetullah Hoi'nin yazmış olduğu eserler halen güncelliğini korumakta ve büyük bir yetkin, yetkinliğini e, devam ettirmektedir Havza-i İlmiye'de. Dolayısıyla bunları reddetmek e, kolay e, gelebilir yani avam için, ama ilmi bahis söz konusu olduğu zaman arkadaşlar bunları ciddi ciddi düşünüp tartışmak, konuşmak gerekiyor. Peki nedir bunlar için velâyet-i fakih? Velâyet-i fakih, Seyyid Hoi'nin, Ayetullah Hoi'nin kendi eserlerinde dile getirdiği şekliyle arkadaşlar, lafzi olarak masumdan e, tüm yetkilerin, yani masum için sabit olan tüm yetkilerin fakih içinde sabit olduğunu söylemek mümkün değildir. Peki bu demin bahsettiğimiz teşri yetkileri kastediyoruz. Burada nedir bunlar? Evvela ifta. İkincisi kaza, yani hukuki muamelat, mahkeme işleri diyebiliriz buna hepimizin anlayacağı şekliyle. Üçüncüsü de e, teşri, yani kanun koyma. E, Hoi'nin buradaki e, görüşü ki Ayetullah Sistani de bugün aynı görüştedir. E, ifta yetkisinin olduğu, e, yani işte Risale yazacak, Risale ile onun, mukal, onun mukallitleri, onu taklit edenler, alem bildikleri için taklit edenler tabii ki de. Ne yaparlar arkadaşlar? Bu e, çerçevede onun e, fetvalarına uyup muamelatlarını devam ettirirler. Peki fakihin e, burada velayeti, İslami bir e, devlet kurmak için bir çabası gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. E, hatta ve hatta e, devlet, e, demin bahsettiğimiz o teşrii yetkiler içerisinde olan e, hukuk, yani teşri bir zat-ı hukukun kendisi, yasa koyma ve yasanın e, icrası sadece ve sadece masuma ait olabilir. Ancak burada e, her iki e, fakihin de dile getirdiği şey şu: hayatın getirdiği zorunluluklar var. Mesela e, en yakın örnekler işte Irak'ta bir e, işgal söz konusu oldu. Amerika işgali. Daha sonrasında IŞİD. Buraya bakıyorsunuz. Mesela Önsöz yayınlarından çıkan Irak merciliği ile ilgili tavsiye ediyorum onu arkadaşlar. Ayetullah Sistani fetvalarına baktığınızda e, de ülkenin savunulması gerektiği yönünde birçok fetva vermiştir. O halde bu zorunluluklardan kaynaklanan şeyler iftanın dışına girmiyorum. Evet, bunlar kabul ediyorlar. Bahsedilen ilk yetkinin dışındadır bunlar. Ancak bunlar da e, ne denir buna? E, hisbiye, yani şehrin veyahut da devletin yönetimiyle ilgili zorunlu e, meselelerdir. E, bunlar artık o müçtehidi, o fakihi bu konuda insanların maslahatını e, gözetmeye mecbur ettiğinden e, fakih burada fetva verir ama insanların uyup uymamasını takip etmek zorunda değildir arkadaşlar. Buna mukabil e, İmam Hümeyni ile tekrar gündeme gelen, çünkü daha öncesi vardır bunun, e, süremiz çok el vermediği için bunlara e, girmemiz pek mümkün görünmüyor. İmam Hümeyni'nin Necef, e, Irak Necef'te sürgünde olduğu e, süre zarfında vermiş olduğu dersler var, e, havzadaki dersleri. Bu dersler daha sonra Hükümetül İslamiye diye İslami Hükümet Arapça yayınlanır ve yani kitabın adı Velâyet-i Fakih değildir ancak e, fakihin e, demin bahsettiğimiz o üçlü teşrii e, velayetinin aynen masum imama e, sabit olduğu şekliyle kendisinde sabit olduğunu söylüyor. İşte burası önemli arkadaşlar. Yani e, az önce dile getirdiğimiz ilk iki görüşün aksine e, fakih burada arkadaşlar tıpkı masum imam gibi fetva yetkisinin, yani dini e, helal ve haramları e, tayin edilmiş helal ve haramları insanlara mübahları bildirme ve yaşamlarını sürdürmeleri için onlara rehberlik etmenin ötesinde ne yapar arkadaşlar? E, teşri ve tenfiz, yani kanun koyma ve bunun icrası, kaza yani mahkemeyle e, hudut uygulanması, cezanın verilmesi, gerekirse bunun e, ölümle de olsa fakih burada tıpkı masum imam gibi yetkindir, yetkilidir e, ve sorgulanması mümkün değildir arkadaşlar. E, buna da arkadaşlar nasıl diğerine velayet-i ihtisabiye e, diyebileceksek, Buna da velayeti in, e, ne diyebiliriz? E, velayet intisabi, yani tıpkı imam gibi nasbedilmiş bir velayet e, söz konusu. Burada da arkadaşlar e, İmam Hümeyni'nin dile getirdiği bu teori aslında Hükümetül İslamiye diye bildiğimiz kitap çok geniş bir kitap değildir. Yani bir gece oturduğunuzda e, rahat mütalaa edilebilecek, e, tabii derin meseleler derin ama hacim olarak e, küçük bir e, kitaptır. Bunu daha sonra öğrencisi ve ilk dönemlerde İnkılap'ta e, naibi e, sıfatıyla e, tanıdığımız Ayetullah Muntazari e, dört cilt halindeki her bir cildi beş yüz altı yüz sayfalıktır. E, hacimli bir eserdir. İyice arkadaşlar bu teoriyi geliştirir. Bu teori aslında arkadaşlar daha önce Necef ekolünde bazı ulema tarafından dile getirilmiştir. İmam Hümeyni e, zaten e, kitabında bunu ilk kez kendisinin dile getirmediğini, e, başka alimlerin e, bunu dile getirdiğini, e, kendisi de bunu eserinde e, belirtir. Burada şöyle de bir e, husus var arkadaşlar. E, fakihin, velayet-i fakihin bu üç yetkisini İmam-ı Hümeyni'nin ortaya koyduğu velayet-i intisabiye dediğimiz şekliyle e, kabul edenlerin yanında e, meseleyi farklı bir açıdan ele alanlar müçtehitler de var. Nasıl? Şöyle ki e, İmam Hümeyni'nin ve kendisi gibi velayet-i fakihi tıpkı masum imamın yetkilerine e, sahip e, fakih olarak görmesi arkadaşlar bir zorunluluktur. Yani fakih bu şartları hazırlamakla e, yetkilidir. E, bu tüm fakihler üstüne farzdır, ancak farz-ı kifayi dediğimiz e, bir fakihin yapmasıyla diğer fakihlerin üstünden e, düşen bir vazifedir ve şartları buna hazırlamakla mükelleftir fakihler. E, İmam Hümeyni eserinde e, bir fakihin bunu yerine getirmesiyle diğer fakihlerin üzerinden e, sakıt olacağını, düşeceğini söyler. E, ve şunu da özellikle belirtir. Burası çok önemli bence. E, kendi belirttiği şekilde bir fakihin devleti e, yönetme yetkisini elde etmesi akabinde diğer fakihlerin durumu ne olur? E, velayet-i fakihe tabi olmalılar mı, olmamalılar mı? İmam Hümeyni burada tabi olmaları gerektiğini söyler, ancak şunu da çok sarih, açık bir şekilde söyler. Bunların kesinlikle e, içtihat makamı, yani e, fakihler, fakihlik durumları sakıt olmaz, ortadan kalkmaz. Dolayısıyla e, bugün Mesela siz deseniz ki e, ben velayet-i fakihi İmam Hümeyni'nin teorize ettiği şekliyle tam olarak anlayamıyorum. Belki Hoi'nin dile getirdiği şekli e, daha anlaşılabilir bir şey. Sonuçta bunlar ilmi meseleler arkadaşlar. Bakın ilmi meselelerle e, gündelik hayatı birbirinden ayırmamız lazım. E, üç tane tez öne sürdüm. Hatta Muhammed Bakır Es-Sadr'ın çok gündeme gelmeyen bir tezi var. Onu burada zikretmeyelim. Vaktimiz dar. E, dolayısıyla bunları tartışmak, e, tartışma açık olmamız lazım ilmi olarak. Bir, birbirine mesela konuşuyorsunuz, bu böyle olmayabilir. Bak Ho'i da şunu söylemiş veyahut da Hoi'nin söylediği olmamış olabilir. İmam Hümeyni şunu söylemiş veyahut da Muhammed Bakır Es-Sadr demiş ki imamın yetkisi var ama helal haram, yani vela, vela, e, fakihin velayeti helal haramı kapsamaz, sadece mübahat ile ilgilidir. Şimdi müçtehitlere bile kafa tutulduğunu görüyorsunuz. Halbuki İmam Hümeyni kendi bizzat, bizzat demiştir ki e, müçtehitlerin içtihat yetkisi düşmez. Dolayısıyla her müçtehidin her ilmi meselede olduğu gibi burada içtihat hakkı var arkadaşlar. Bunu e, çok net bilmemiz, okumalarımızı buna göre yapmamız lazım. İmam Hümeyni ne yapmıştır? Bir teoriyi e, pratiğe dökmüştür. İslam devrimiyle İran'da yetmiş dokuz yılında gerçekleştirdiği. E, devrim gerçekleştikten sonra bile e, hiçbir e, ilmi olarak, bakın diğer hususları dışarıda bırakıyoruz. İlmi olarak bu teoriyi kabul etmeyen hiçbir müçtehide yönelik bir e, şeyi sadır olmamıştır. Veyahut da bugün Sistani belirttiğimiz e, velayet-i fakihi intisabi olarak kabul etmiyor kavramsallaştırdığımız şekliyle. Ama bugün Ayetullah Sistani ile ilgili e, bugün mesela Ayetullah Hamaney'den bir şey sadır oluyor mu? Olmuyor. İlmi düzeydeki bu e, şeylere açık olmamız lazım, tartışmamız e, lazım. E, çünkü bir teori arkadaşlar ancak ilmi düzeyde tartışılarak geliştirilebilir. İlmi düzeyde tartışmazsanız, onun için bir dil kurmazsanız ne olur arkadaşlar? Kısır bir döngüye dönüşür. O teori gelişmez ve gelişmediği gibi gitgide zayıflar. Daha önceki sözüme geri dönecek olursam, onu da söyleyip galiba vaktim de bitiyor. Konuşmama son vereceğim. İmam Hümeyni'nin e, velayet-i fakihe bakışı benzetecek olursak arkadaşlar namazdan önceki abdest gibidir. Yani biri olmazsa diğeri olmaz kabilindendir. Namaz kılmak için abdest almanız gerekiyor. O halde iftayı, e, teşri'i ve onun tenfizini e, yani mahke- hukuki e, şekilde icrasını ancak ve ancak bir devlet kurarak tesis edebilirsiniz ve devleti geliş yapmak zorundasınız. Ona giden her türlü ortamı hazırlamak zorundasınız. Velâyet-i fakihin bu kolunda arkadaşlar şöyle bir ses de var. Onu da duymak gerekiyor. Ee, yine bir benzetmeyle yapacak olursak arkadaşlar örneğimizi e, aynı hacdaki gibidir. Yani nasıl ki hac ortamı, hac için işte paranız, can güvenliğiniz falan gibi şartlar e, mevcut olmadıkça hac, hac size farz olmuyorsa, şartlar el, el vermediği müddetçe e, fakihin velayeti dahilinde o şartları hazırlama zorunluluğu yoktur. Ancak şartlar hazır olursa e, ve e, bu şartlar içerisinde kendisi de bulunursa onu yapması e, tıpkı İmam Hümeyni'nin dile getirdiği o yetkiyle hareket etmesi gerekiyor. Buradaki nüansı da gözden kaçırmamak e, lazım. E, konu aslında çok söylenecek şey var ama hem program e, uzun olduğu için arkadaşlar e, kimseyi sıkmak istemiyorum. E, soru olursa buradan cevaplamaya çalışayım bildiğim kadarıyla. Hepinize teşekkür ediyorum sabrınız için.